Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz bir video çekeceğiz arkadaşlar. Şu an Mardin'de arkadaşlar, bir videoda dediğim gibi arkadaşlar. Sizlere bugün Hercai'nin konağını ve Mardin'in doğal güzelliklerini ve ovalarını görmek için geldim arkadaşlar. Bu video başıma like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başlama. Evet arkadaşlar, siz burayı tanırsınız. Hercai'nin konağı ama giremiyoruz arkadaşlar. Yasakmış. Hercai'nin konağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Midyat'tayız. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada Midyat Belediyesi yazıyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çöp makinesinin orada Midyat Belediyesi yazıyor. Gördüğünüz gibi. Burası Hercai'nin çekildiği konak. Arkadaşlar açmıyorlarmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve biz buraya tur olarak geldik arkadaşlar. Otobüs turu gördüğünüz gibi. Burası Hercai'nin arkadaşlar. Ondan sonra şimdi Sıla'nın konağına gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hercai'nin çekildiği konağın ta kendisi. Çiçekler. Gördüğünüz gibi çiçekler. Bizim buralar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ŞADOĞLU konağı. Evet arkadaşlar. ŞADOĞLU konağı. Gördüğünüz gibi. Dizi çekiminden dolayı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Burası elektrik binası. ŞADOĞLU konağı, Reyhan'ın olduğu konak arkadaşlar. Şurası tuvalet. Arkadaşlar burayı biliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kafe olmuş arkadaşlar. Bura Midyat Belediyesi. Evet arkadaşlar. Reyhan'ın odasını bulacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. ŞADOĞLU konağı. Burası siz bulun. Burası odası arkadaşlar. Önce şu kapıdan başlayalım. Arkadaşlar açılıyor mu? Açılmıyor arkadaşlar ama burası. Burası arkadaşlar siz biliyorsunuz, ben tam unuttum. Burası da arkadaşlar Hercai'nin konağı arkadaşlar. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Ben çok takip ettiğimiz.
Gibi arkadaşlar. Arkadaşlar burası yemek evi. Hatırladığınız kadarıyla. Gördüğünüz gibi burası da tekrardan ŞADOĞLU. Aslan Bey'in konağında görüyorsunuz inşallah. Evet arkadaşlar. Türk bayrağı. Evet arkadaşlar. ŞADOĞLU arkadaşlar. Buradan da tanırsınız. En son arkadaşlar Midyat Belediyesi konuk evi, müzik evi. Grubu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Miran'la Reyhan oturmuştu. Oyuncular yok. Deniz var. Evet arkadaşlar, güvenlik kapı. Evet arkadaşlar. Uzun bir video olacak çünkü çok uzun. ŞADOĞLU kanalı. Kapılar açılıyor mu bakalım arkadaşlar. Genellikle açılmıyor. Çünkü oyuncuların yok, açılmıyor. Burası da açılmayacak arkadaşlar muhtemelen. Arkadaşlar gerçekten buraya giriş yasağı vardı. Biz turla geldiğimiz için rica ettik. Açtılar arkadaşlar, sırf sizin için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok asansör bile yok arkadaşlar. Burada da güvenlik kamerası var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. En büyük çatı ŞADOĞLU. Evet. Korkulara yaslanmak. Arkadaşlar dambura. Açılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burası ŞADOĞLU olabilir. Arkadaşlar Sıla'ya da Aslan Bey de olabilir ama burası ŞADOĞLU konağı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası Nasuh'un olduğu yer de. Evet. ŞADOĞLU konağı. Evet arkadaşlar. Kuş bakışı yapıyoruz. ŞADOĞLU. Odaların hiçbirine giremedik, kilitliydi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama burası kafe. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hatice.
Evet arkadaşlar. Az sonra da ŞADOĞLU. Zaten burası ŞADOĞLU konağı. Ne gibi. İnşallah arkadaşlar Aslan Bey konağına da gideriz. Şimdilik videoyu duraklatıyorum. Aslan Bey konağına geldiğimde başlatıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ŞADOĞLU. Hatırladığınız kadarıyla izleyenler iyi bilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Evet arkadaşlar, Hercai'nin çekildiği ŞADOĞLU konağında da Midyat.
Burası kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz daha bitmeyecek arkadaşlar. Videoyu duraklatacağım ve Şadoğlu'nun ve Aslan Bey'in konağına geldiğimizde de gelemeyeceğimizde size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an Aslan Bey konağına doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Ama gitmeyebiliriz arkadaşlar çünkü yasak olabilir. Gerek yok. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Aslan Bey'in konağına gidemedik arkadaşlar, kapalıydı. Onunla özür dilerim arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar tahmin edin nereye gidiyoruz? Manastır'a gidiyoruz arkadaşlar. Manastır, Mor Gariel Manastır arkadaşlar. Size de az sonra gösteriyorum arkadaşlar. İşte bu manastır. Aslan Bey konağına gidemedik. Şadoğlu'na gittik arkadaşlar. Tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. Buyurun.
Şuradan gelebilir miyim lütfen?
Buyurun. Buyurun.
<laughs> Yok şurada var tabii ki.
Buyurun. Evet arkadaşlar. İşte manastır arkadaşlar, size göstereceğim. Papazı, rahibi. Arkadaşlar manastırda çekim yasağı var. Gizli gizli çekeceğim arkadaşlar. Rahip kızıyor. Evet arkadaşlar, manastıra gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi T işareti. Haç işareti. Manastıra gideceğiz arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, manastırın içine giriyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Orada
Ömer içeri gel bismillah.
Arapça
İçeri girerken sağ ayağına gel bismillah de.
arkadaşlar, evet. Arkada ikili şey arkadaşlar, işte manastır.
Aynı zamanda arkadaşlar hoş geldiniz ve manastır gezisinde eşlik edeceğiz.
Evet, manastırın içine giriyoruz. Evet arkadaşlar, manastırın içine giriyoruz. Evet arkadaşlar. Kilisenin içine giriyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Bu mezar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar. T işareti.
Arkadaşlar Hazreti İsa'ya tapıyorlar burada. Bu krokis arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar sofra arkadaşlar.
Aslında bizim bulunduğumuz yer sekizgen yapılı. Biz de sekizin anlamı kurtuluş. Bir de sonsuzluğu ifade.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda buradayız. Manastır.
Herkes gelsin. Ben şu alanda söyleyeyim, boş bir alan zaten.
Evet arkadaşlar, şu gidiyoruz.
Sağ taraftan. Sağ taraftan ilerleyebiliriz değil mi?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu an buradayız. Burası kilise arkadaşlar galiba. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar yazılar var.
Buyurun arkadaşlar, buyurun.
Evet. Evet arkadaşlar. Mum hala yanıyor.
Söndürmedi.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, üflüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü mum var. Mum arkadaşlar elektrik gittiğinde kullanıyorlar. Burası eğitim arkadaşlar. Koltuklar var, Arapçalar.
Aslında bir anlamı var. Tamamen sigara çekiyor tek başına. Yani rahipliğin aslında anlamı bu.
Evet arkadaşlar.
Yok yok, öyle şeyler yok yani. Dış dünyada var.
Evet arkadaşlar.
Sadece dini adamlar aslında tek başına evlenmiyorlar dediğim gibi. İnsanlardan yani hastane, postane olmadığı sürece çıkmıyorlar.
Evet arkadaşlar öldürme.
Ya buradaki yeme içmeyi sorarsanız nasıl kullanılıyor? Biz çalışanlar
Kitap arkadaşlar.
Kilise kısmına geldik arkadaşlar. Erivan Kilisesi.
Kitaplar var burada.
Arkamızda buraya duvar gördük. Burada her türlü
İncil.
yapılıyor. Sadece buradaki yaşayanlar yok. Manastır kapalı çünkü dışarıdan kimse katılmıyor buradaki ibadete.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi İsa'nın kitabı.
Ve burası bir iki vakit aynı zamanda Sabah ilk önce güneşin doğuşuyla başlıyor. Ama çoğu yerlerde görmüş olabilirsiniz.
Arkadaşlar hocalar orada.
Hemen şu perdelerin üstlerinde var. Ortadaki
Arkadaşlar orada.
Evet, şu görmüş olduğunuz yazılar Süryanice.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Hatta bazı yerlerde Aramice diye de geçiyor.
Çok önemli bir Süryani.
Aynı zamanda İsa'nın konuştuğu dil.
Süryani. Arkadaşlar en büyük kitap.
Alfabe olarak da 27 harfli okunuşu sağdan sola Arapça ve İbranice'ye de benziyor.
27 harfli arkadaşlar.
Ve aynı kökenden geldiği için benzer. Örnek bir şekilde.
Şu yazıyı okuyalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Efendi herkesin giyindiği. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Papaz Efendi'nin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Papaz Efendi'nin kıyafetleri var. Burada da var arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet gördüğünüz gibi. Buyurun Papaz Efendi. Benim kıyafetleri İsa'nın, Hazreti İsa'nın buyurun. İncil. İncil arkadaşlar. Manastırın. Evet arkadaşlar bu kadar. Bu da arkadaşlar foto. Halı. Gördüğünüz gibi kıyafetler. Arkadaşlar eskiden elektrik olmadığı için mumla çalıştırırlardı. Buyurun. Bu da mumları. Mum. Buyurun çıkıyorlar. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar ayakkabılar bölümü. Herkes ayakkabısı büyük. Evet arkadaşlar. En büyük yere giriyoruz.
Mezar göreceksiniz. Sağda solda kapalıdır. Derinde açılacak. Fakat eski mezarlar içeride buyurun. Eski mezarları görebilirsiniz.
Mezar arkadaşlar. Arkadaşlar bu mezar. Yazılar. Fatiha.
Nereye gidin de anlamı neymiş orada geri araştırın.
İki tane var arkadaşlar gördüm. Burası manastır. Burası da arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz aşırı uzun olacak.
Arkadaşlar soru işareti kalmasın. Kısa kısa devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ilk önce mezarlığı değiştik arkadaşlar. Mezar dediğim ilk önce şunlar. Görmüş olduklarınız hepsi mezar. Manastırda emeği geçmiş
Hepsi mezar arkadaşlar.
17 mezar, 12.000 kişi var içlerinde. Yani her bir mezarda 500-600'e yakın insanın kemiği var.
Burada yazıyor arkadaşlar.
Manastır, evet, çünkü manastırın nüfusu eskiden yoğundu. Bazen bine kadar da rahat yaşıyordu çünkü. Evet, hepsi
Burada da mum var arkadaşlar.
yakın mumyalama da yok.
Burada da mum var. Karanlık kapalı.
Tamamen En eskisini açıp kemikleri köşeye aldı, diğerini onun yerine. Yani yer sahibi kemik köşe günümüze kadar bu şekilde devam ettiği halinde devam edecek. Şu an mezarlar kapatıldı, kullanılmıyor. En son defin 85'te oldu. İnsanların ayak arasında derinliği oturur bir pozisyonda.
Evet arkadaşlar, toprağını da aldık. Toprağını da aldık. Arkadaşlar manastırın gerçek sahibi arkadaşlar. Toprağa bereket inançlarına göre bereket.
Evet, ışığı kapatıyoruz. Son 2, 3.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sen az önce zaten güzel.
Evet arkadaşlar. Filtre. Evet arkadaşlar, toprağını da gösterdim. Huzur ve bereket kazandırıyormuş sözde inançlarına göre. Tabii. Evet arkadaşlar, toprağı da gösterdim. Sözde bereket kazandırıyor arkadaşlar. Evlerin içine giremedim. Namahremler olduğu için.
Sevil abla.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Manastır gezimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu duraklatıyorum. Beyaz suya gideceğiz galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Burada da Türkçesi var arkadaşlar. Manastırın su sarcının onarma ve tamiratı Diyarbakır Selim Raci'nin ruhuna yaptırılmıştır. İngilizce. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Bu Türkçesi. Evet arkadaşlar, tuvaleti de var. Evet arkadaşlar, tuvaleti de göstereyim. Buranın tuvaleti de ünlü. Arkadaşlar manastırdaki evlere giremedik. Ama toprak aldık arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan sözde toprak bereket yapıyormuş. Şimdi arkadaşlar tuvaletler. Evet arkadaşlar, tuvaletler. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu kilisede 50 bin kişi yaşıyor. Arkadaşlar 20'si öğretmen, 20'si birazı böyle çalışan arkadaşlar. Geri kalan da öğrenci. Dediğim gibi arkadaşlar. Videomuz bu kadar oldu arkadaşlar.